Şanlıurfa ilinde 642 sit alanımız, 1612 kentsel sit alanı, 4 kentsel arkeolojik sit alanı ile birlikte birer korumaya alınan sokak 14, dinsel yapı 112, kültürel yapı 150, ve müze ve öğren yeri uygulama çalışmalarımız tamamlanan Şanlıurfa Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü Hizmet Binası'nın onarımı, parlak görüntüsü, yine Siverek İlçesi İl Halk Kütüphanesi'nin bakım onarımı, sponsorluk faaliyetlerimiz.
Faruk Çelik'e ve beraberinde teşrif eden değerli protokol üyelerimize de hoş geldiniz diyor.
3-4 saatlik ziyaretlerini hiç sıkılmadan büyük bir
2030 turizm öngörülerinde artık daha çok seyahatin bireyselleşmesiyle birlikte kültür, tarih, inanç turizminin daha çok ön plana çıkacağı görülüyor. Kültür Turizm Bakanlığı'nın bürokratlarının sahada doğrudan sektör temsilcilerinden meseleleri ve sorunları dinlemesini ben çok önemsiyorum. Evet, 24 Kasım'la başlayan bir süreç yaşadık. Yani 24 Kasım'da milliyeti belli olmayan bir uçağın angajman kuralları gereği düşürülmesiyle başlayan ve Rusya'dan gelecek olan turist sayısında Rusya hükümetinin aldığı yaptırımlarla birlikte turizmi bir yaptırım olarak kullanmasıyla birlikte turizm konusunda biz bir türbülansa girdik ve daha sonra Sultanahmet patlaması, Ankara patlaması ve diğer patlamalarla da Türkiye'nin güvenlik açısından riskli ülke algısı adeta köpürtülmeye başlandı. Turizm biliyorsunuz bir imaj ve algıdır. O yüzden tanıtım son derece tabii ki önemli. Ama burada şu soruyu sormak gerekiyor. Brüksel'de bir patlama olduğunda Belçika güvenlik açısından riskli ülke olmazken ya da Fransa'da bir patlama olduğunda, Paris'te bir patlama olduğunda Fransa güvenlik açısından riskli bir ülke olmazken İstanbul'da bir patlama olduğunda Türkiye bir anda birileri tarafından içeride ve dışarıda güvenlik açısından riskli ülke ilan ediliyorsa burada bizim bazı şeyleri tekrardan gözden geçirmemiz gerekiyor. Tanıtma Genel Müdürlüğümüz şu anda Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa ile ilgili özel bir tanıtım çalışması yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'daydım. Diyarbakır'da hayat bütün canlılığıyla devam ediyor. Ve birileri sanki Diyarbakır'da savaş varmış gibi adeta içeriye dönük ve dışarıya dönük bir kampanya yürütüyor. Ve tam da bu dönemde kültür ve turizm çalıştaylarını yapmamız gerekiyor. Tam da bu dönemde kültür ve turizmi konuşmamız gerekiyor. Çünkü şundan emin olun. Biz bu hazırlıkları bugün için yapmıyoruz. Biz bu hazırlıkları 3 yıl sonrası için, 5 yıl sonrası için yapıyoruz.